sekizinci günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sabah yedi kırkta J R için kalktım. Yalnız bir on saniye geç çıktı, tıkladığım için J R'ye almadı. Ee, öğlen bir B D W'sine giremedik. Akşam beşlik Felankor P K'sına da giremedik. Bu yüzden şimdi Mithril Quest'i yapmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Mage'mizin Mithril görevini yaptık. Şimdi oyunun güncelleme notlarına gelin birlikte bakalım. Yeni etkinliklerde Coin etkinliği başladı ve Knight Royale etkinliği başladı diyor. Knight Royale etkinliği hakkında pek bir bilgim yok. Coin etkinliği de sağ üstte bir coin barı doluyor sanırım. O coin barı dolduğu zaman tıklayıp coin alıyoruz. Onun hakkında da pek bir bilgim yok. Eslant haritası Soul of the Dark Dragon etkinliği başladı. dört hafta boyunca sürecekmiş. Soul of the Dark Dragon yaratığına son vuruş yapan oyuncular yedi günlük Hellfire Wing kazanma şansını elde edecekler diyor. Ve respawn süresi de bu canavarın da dokuz saatmiş. Boss öldürdüğünde etrafındaki oyuncular Polluted Holy Water ve X P kazanacaktır diyor. Yani bu muhtemelen Topaç'a benzer bir etkinlik. I will continue playing Knight Online etkinliği başlamış. dört hafta sürecekmiş. Ee, Akara'nın sunağı üzerinden yirmi veya daha fazla I will continue playing Knight Online amblemi alan oyuncular altı Mart sunucu bakımı sonrası on adet Asset Transformation Scroll alacaklarmış. Sistem hesap bazlı toplama yapmaktadır. Örneğin dört kez Destan sunucusunda, on altı kez Felix sunucusunda alım yaparsanız ödüle hak kazanırsınız diyor. Yani sunucu vesaire fark etmiyor. Destan sunucusunda da alabilirsiniz bunu. Felix'te de alabilirsiniz. Toplu olarak account üzerinden size e, ödülü verecek. Sevgililer Günü'ne özel satışlar başlamış. Power Up Store'dan aşağıdaki eşyaların satışları başladı diyor. E, Elmorad Karus Wife, Elmorad Karus Husband adeti yirmi dört M-Point'miş. Ve Cupid Wings otuz günlük sekiz yüz doksan dokuz M-Point diyor.
Bunları da beraber yine oyun içinde e, inceleyebiliriz. Event Manager Asset güncellemeleri, yani asset güncellemeleri gelmiş. N P C Asset üzerinde bulunan Battlefield Heroes Wing ve Lunar Tattoo satışı etkinliği başladı diyor. dört hafta sürecekmiş. War Hero Wing otuz günlük ya da Lunar Tattoo otuz günlük yüz doksan M olacak. War Hero Wing otuz günlük doksan M, Lunar Tattoo da otuz günlük yüz yirmi M olacak diyor. Güzel bir fiyat olabilir. Bunu T L'ye çevirip ne kadar yaptığına bakmak gerekiyor. Ben oraya aslında oynadığım için. Bu bence oynadığınız sunucuya göre değişebilir. Fiyat belki avantajlıdır, belki de avantajlı değildir. Ona bir bakmak gerekiyor. Sunucuya özel değişiklikler varmış. Zamanlı Ronarkland aktif saatleri Zero sunucusu için güncellenmiş. Yani ikinci kanalda belirli saatler arasında yapılıyordu bu. Zero ikide. Bakalım nasıl olmuş. İkinci kanalda belirli saatler arasında açılan Ronarkland haritası Zero sunucusu için güncellendi. Artık Ronarkland haritası Zero iki kanalında Türkiye saatiyle öğlen iki ve gece iki arasında aktif olacakmış. Yaklaşan etkinlikler. Juraid Daily Coin etkinliği başlangıç tarihi yirmi Şubat. Etkinlik süresince Juraid Mountain etkinliğini kazanan oyuncular iki Daily Coin, kaybedenler ise bir Daily Coin alacaktır. Fortune Teller Mekine otuz adet Daily Coin teslim ederek Redistribution item elde edebilirsiniz. Redistribution item hesap başına yalnızca bir kez alınabilecektir. Yani, e, az önce bu bahsettiği I Will, e, etkinliği gibi, I Will etkinliğinde de bir hesapta ister Destan'da ister Felis'te yirmi kere aldığın zaman akontuna gönderiyordu bu ödülü. Bunda da yine aynı şekilde demek ki. Sona eren etkinlikler. Puzzle etkinliği sona ermiş. Full Moon Rift etkinliği sona ermiş. Asset Ibex Crisis Buff Patrol Scroll, Resurrection Scroll yüzde doksan, Special Nereids, Equipment Confirmation Item, Stat Scroll, Talisman etkinliği, satış etkinliği sona erdi. Dev Topaç Savaşları etkinliği sona erdi. I Love Knight Online etkinliği sona erdi. Etkinlik ödülleri yirmi kez veya daha fazla başvuru yapan oyunculara gönderilmiştir diyor. Önemli de bir not düşmüşler. Gönderilen, gönderilen ödüller oyun içi mail üzerinden alınmazsa altı Mart tarihinde, yani bir ay sonra silinecektir. İyi eğlenceler N T T Game Knight Online ekibi diyor. Güncellemeler hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi saat yedi B D V'si için beklemeye geçiyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yedideki B D V'ye girdik ama maalesef teknik bir aksaklıktan dolayı kaydı alamadık B D V'yi ama kazandık. Bir mavi kutumuzu aldık. Onu da etkinlik tablomuza işledik. Şu an saat yedi buçuk. Akşam yirmi iki kırk J R'si için, akşam J R'si için beklemeye geçeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, saat on kırk oldu ve J R'ye tıkladık. Yaklaşık yedi dakikamız var. yedi dakika sonra bakalım J R'de bizi neler bekliyor.
Evet, J R'miz başladı arkadaşlar. iki Priest, üç Mage, bir, bir Warrior, bir okçu, bir okçu daha. Bir Green Gem aldık. Hop, Silver barımızı aldık arkadaşlar. Serideki ilk Silver barımız. Umarım son vuruşu da biz yapmışızdır ki biz yaptık diye düşünüyorum. Silver bar kıtladık ama K S yedik.
Her şey beni mi buluyor ya? Hay canına yanayım ben ya.
Maalesef son anda K S yiyerek J R'yi kaybettik. Bizim için iyi bir J R'ydi. Bir Green Gem, bir Black Gem, bir de Silver bar aldık. Ee, ancak partideki arkadaşlarımız için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Onlar son anda K S yediği için pek bir şey alamadılar J R'den. Arşiv görevleri için bir win daha alabilirlerdi ama sağlık olsun. Biz de bir şey alamadık. Şimdi <clears throat> Klan P K için Bellua'ya geldik. elli kill görevi yapıp Ultra iki box almaya çalışacağız. Devam ediyoruz. S C'lerimizi bastık. P K'ya başladık.
P K'mızı bitirdik. Şimdi okçumuzun mitril görevine başlıyoruz. Okçumuzun da mitril görevini yaptık. Şimdi saat ikiyi geçiyor. B D W'ye tıkladık ve bizi almasını bekliyoruz. Bakalım B D W'de neler olacak. Evet, B D W'miz başladı. Yine dayımla aynı B D W'deyiz.
Hadi dayı.
Maalesef B D W'yi de kaybettik. Şimdi bugün neler kazandık, neler topladık tablomuza bir bakalım. Ondan sonra da kapanışa doğru geçelim. Sabah J R'ye kalktık, tıkladık ancak maalesef giremedik. dokuzda Felankor P K'sı olmadı. birde B D W'ye girmedik. Saat akşam beşte Felankor P K'sı olmadı. yedide B D W'ye girdik, kazandık ve bir mavi kutu aldık. Saat on kırkta J R'ye girdik. Bir Black Gem, bir Green Gem, bir de Silver Bar aldık. yirmi üç otuzda Felankor P K'sına girdik. elli kill görevimizi yapıp bir Old Draki Box aldık. Gece ikide B D W'ye girdik. Ancak yenildik. Günlük mitrillerimiz yapıldı. Drakimizi de bugün yapmadık. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.